Video başlamadan önce şunları söylemek istiyorum. Videonun sonunda zaten uzun uzun anlattım, bahsettim ama bu video daha öncesinden çekildi. Haberiniz olsun. Hadi öptüm. Devam edin. Sonunu da izleyin. Tamam mı? Hadi sizi seviyorum. Hadi bay bay. Günaydın. Yukarıda galiba bir temizlik hastası yaşıyor. Çünkü gecenin dördünde bile şu sesler geliyor. Duyuyor musunuz şu an bilmiyorum. Ama gerçekten çok çılgın bir insan. Oh, kulağım çok acıyor. Şuna sürekli saçım takıldığı için canım acıyor. Ama dün gece uyurken hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çünkü ben sağ tarafıma yatıyorum zaten. O yüzden de bir sıkıntı yaşamadım. Merve'yi de arayacağım birazdan. <laughs> Ay hapşırasım geliyor. Şu taşlarla uğraştığım için birazcık şey oldu. Alerjik reaksiyonlar. Şimdi hemen hazırlanacağım. Böyle çok abartılı bir makyaj yapacağız. Çünkü az yapacağım deyince siz çok görüyorsunuz. O yüzden size diyeceğim ki çok abartılı bir makyaj yapacağım. Siz de diyeceksiniz ki aa Çağla o kadar da abartmadın. <laughs> Aslında canım eyeliner çekmek istiyor ama geç kalırız. Uf. Birazcık geriliyorum. Yani işlemden değil duyacaklarımdan korkuyorum aslında. Eğer kist var derse bayağı kötü hissedeceğim. Kendime de kızacağım bir yerde bu kadar ertelediğim için. Olur kist olmasın. Artık kist görmek istemiyorum ya. Neyin kisti bu ayrıca? Hayırdır yani? Nereden türüyor? Gerçi ben bu kadar fondöten sürüyorum ama <laughs> hepsi bozulacak. Hazırım. Ama yüzümdeki şu uykulu görüntü hala gitmedi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Essence'ın bu yeni kristal serisindeki gloss'u sürüyorum. Bu böyle kendiliğinden de birazcık pembe bir renk veriyor. Bayağı sevdim ama kalıcı bir koleksiyon olmayabilir. Hadi çıkalım. Korkuyorum. Hazırlanıyor musun? Hı, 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 hı. Evet, bunlar olmayan dişlerim arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz. Bir sene önce mi gelmişim ben?
Herhalde bir sene olmuş.
Bana sanki iki sene gibi geliyor da.
Belki de olabilir.
Bir seneyse yine iyi.
iki bin on yedinin altıncı ayında gelmişsin. Bile fazla olmuş.
iki bin yirmideyiz.
İki buçuk yıl olmuş.
<laughs> Evet, bayağı olmuş.
İlk defa böyle bir hastamız oluyor.
Niye? Video çeken mi?
Bir bakalım ne olmuş.
<laughs>
Kocaman açalım. Burada olan şey şu. Ne yazık ki gelmediğin için bunu sana göstermem lazım aynayla. Al bak aynayı eline.
Hı hı.
Yani tebrik ederim. Bir eline video çekip bir eline <laughs> aynayla dişine bakmak müthiş bir beceri. Bak şimdi. Bak bu üst dişin uzamış aşağıya, görüyor musun?
Uzamış ya.
Aynen bak burada mesafe kalmamış.
Ne yapacağız?
Görüyor musun? Sana kötü bir haberim var ama bu dişe bu dişe de bir şeyler yapmak gerekiyor.
Hayır.
Neden? Bu kronik bir irritasyona sebep olur. Bu diş alttaki diş etini sen ısırdıkça burada iyileşemeyen bir yara oluşmasına sebep olur.
Hı hı. Ne yapacağız?
Dolayısıyla o dişin boyunu küçültmek lazım yukarıya doğru. O dişi kaplamak gerekecek. Sana üç ay sonra gel demiştik ya, işte o bu yüzdendi.
Evet, ben gelmedim.
Evet, burada böyle bir sıkıntı olmuş. Orada da implant yapacak mesafemiz oldukça az. E, muhtemelen o üstteki dişin arkasına e, implantı biraz uzatıp o dişin büyümesini engelleyeceğiz. Ön tarafa da iki tane vida koyarak onun üzerine e, sabit bir protez yaparak oradaki mesafeyi korumaya çalışacağız. Böyle bir iş.
Şu an ne yapacağız yani?
Şu anda hiçbir şey yapmayacağım. Şu anda sadece sana bilgi veriyorum ama yapmamız gerekenler alttaki iki tane diş eksikliği için iki tane vida koymak.
Evet.
Üstteki iki tane dişinin de aşağıya uzamış olmalarından ötürü boylarını kısaltmak için yine onları da kaplamak. Dolayısıyla bize boşu boşuna iki tane dişimize daha müdahale etme gerekliliği doğmuş oldu.
Tamam. Arkadaşlar şimdi biz Ayı'ya geldik. Çorba içeceğiz. Ayı çorbası, ciğeri falan çok güzel. Ciğer yiyeceğiz bir de. Neyse, konumuz o değil. Dişçiden çıktık şimdi. Bana çok yüksek bir fiyat çekildi arkadaşlar. Moraller biraz bozuk. Bir tane implanta beş bin T L dedi. Ne diyorsunuz? İki tane implant takılması gerekiyormuş falan. Neyse ben şimdi yemek yiyeceğim. Moralim bozuk benim. Üstteki dişler aşağı uzamış. Onları da törpüleyip kaplaması gerekecek. Bir tane kaplamaya sekiz yüz elli dedi. Totalde bana on üç bin beş yüze <laughs> patlıyor arkadaş. Babamı aradım falan. <laughs> Babam diyor ki ben daha geçen gün iki tane yaptırdım diyor dört bin liraya. Bilmiyorum, biraz araştırmak lazım galiba. Bu arada bu ağrıyan dişimde hiçbir şey yok, sağlam ama arkada dişi olmadığı için onun diş eti birazcık çekilmiş galiba. O yüzden sıcak soğukta tepki gösteriyor. Ama dedi ki oraya implant takıldığı zaman e, onun da diş eti tekrar kendi haline gelecek, yani düzelecek dedi. Hiçbir işlem yapmadık yani, sadece röntgen çekilip bakıldı. Basri'yle ayrıldık. Şimdi ben Öykü'yü aradım. Şu anda da Öykü'ye <laughs> geldim evde. Diyorum ki hadi dışarı çıkalım Öykü diyorum. Diyor ki saçlarım yağlandı. Bir saçlarımı yıkayayım öyle çıkayım diyor. Ben de dedim ki Öykü senin saçın yok. <laughs> Annem! Annem! Mah vik vik. Vik vik. Ha vik vik. Öykü de diyor ki düşün, olmayan saçım yağlandı diyor. O yüzden şimdi Öykü'ye geldim. Dışarıda beklemeyeyim. Gel hadi gel. Gel.
Heh. Aşkım. Oo, sana kurban olsunlar. Allah'ım. Nasıl mırlıyor var ya. Ne? Isırıyor ha. Çok. Annem. Hadi hadi tamam gidiyorsun. Çocuğu rahat bıraksana. Manyak, orada video çekeceğim diyor. Bak çocuğu ne hallere sokmuş. Fito. Diyor ki ne olur beni bir rahat bırakın diyor.
Bak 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 ısırıyor.
Bak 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 bak. Aa, kız yeni mi çıktı bu huylar?
Sözde ısırıyor. Sözde bak. Bak. Bu ısırırım ya.
Yıkadın mı yağlı saçlarını Öykü?
Yemedik. Yıkadım.
Yıkadın mı?
Yıkadım.
<laughs> Aa.
Bu sekiz yaşından sonra çıktı.
Kız? <laughs> sekiz yaşından sonra.
İşte böyle yaşlı nineler de çok huysuz olur ya, aynı öyle oldu.
Huysuzlaştın mı kız sen? Fito.
Ay, çok güzel çıkıyor.
Ay şimdi Öykü'den çıktık. Merve ile Hazal gelmiş. MyChef'telermiş. Onların yanına bir gideceğiz. Belki bir yemek yeriz. Aslında evde çok güzel yemeğim var.
Ne yaptın?
Ispanağım var, bulgurum var, mercimek çorbam var. Neyse şimdi Merve'lerin yanına gidiyoruz. İki tane vlogum çöp oldu arkadaşlar bu arada. Bu birazcık sinirimi bozdu, üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Paylaşamadım iki tane vlog başka dış etkenlerden dolayı ama olsun. Bunu paylaşacağım, merak <laughs> etmeyin. Hazal!
Ya ben
Aşkım. Yedin mi mamacıklarını?
Yedim mamamı, doydum Çağla ablacığım.
Beni beklemeden yedin mi?
Senin evini de stokladım, her şeyi yaptım bugün.
Ama ben de bir ara kullandım mesela.
Bugün verimli bir gündeyim. Çağla ablanın evini stokladım, buldum yine. Fotoğrafını çektim, tehdit ettim onu.
Evet. Amerika'ya gidecekmiş, onu da iptal etmek zorunda.
Asıl ben ilkokul dörtte sigara içmeye başladım, biliyor musun?
B T S konserine gidecektim Çağla abla.
Bir sene içtim. Bahar.
Evet Çağla abla B T S
Abla
Hatırlıyor musunuz Bahar
konserine.
deme be.
sigarası?
<laughs>
Arkadaşlarımla oturuyorum sen.
Ay.
Ama o ne?
Sor bebeğim.
Ne yiyorsun?
Salata.
Sirkeci değil mi? Sirkeci'de.
Bugün
Diyette misin?
Sirkeci'de hayran pasajına gideceksin yavrum.
bugün dört dilim ekmek yedim.
Orada fiyat alacaksın herkesten.
Evet.
Ay, biz
Ceza.
O pasaj sadece
diyetteydik.
Ceza. <laughs> Ama bu tavuklar kızartma yalnız.
Yiyemem.
Ama ceza diyor işte.
bende yok.
<laughs>
Minik ceza verdik kendimize.
<laughs>
Yarar. Minik.
O Merve de hüpletmiş.
Yarar yarar.
Hiçbir şey yok.
Merve ne sorar mısın?
Yarar yok yok yarar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Oo, çok seksi bir şey geldi.
Evet, bayağı iyi bir şey geldi.
Aranızdaki fark ne?
Benimkisi cevizli.
Ben normal mantıyım.
Aa.
Ben normal mantıyım.
Aynen, benimkisi Sinop. <laughs>
Kendim. Böyle ben normal mantıyım. O da Sinop gençli.
Evet, şu anda Merve'ye günün sorusunu soruyorum arkadaşlar. Gece nasıl uyuyabildin canım? Kulağınla aran nasıl?
Uyuyamadım. Çünkü ben sırtımı duvara vermek zorundayım. Yani böyle e, kapıyı görmem lazım. Niye bilmiyorum. Abi ters yatmam gerekiyor. Böyleyim bak, yastığı dik koyuyorum. Kafamı şöyle koyup kapıya falan bakıyorum böyle.
Ne var ki?
Kulağımızı deldirdik diyor.
Evet bak. Ay orası çok acıyor ama uyurken.
Sen de iki tane mi deldirdin?
Evet.
O da iki tane.
Evet.
Bir alt sokak. Ha.
Sonra...
Aa.
Diyorsun ki içte kalıyor diye Çağla.
Evet evet. Tragus da öyle. Şurası da öyle.
Burasında benim olmuyor işte, uyuyamıyorum.
Küçük diye mi? Yo, senin delikmiş önceden.
Önceden delikti, kapatmak zorunda kaldım işte, şey iltihap kapıyor dış kısım benim.
Vallahi taktım deldim.
Ha, bak ben de burayı istiyorum.
İç kısımlar rahat ama.
Ama şu an üçüncüyü deldiremem ya. İyileşsin diyor onlar.
Ben ben Çağla'da yine dövme istiyorum.
Oo, ne istiyorsun?
Bilmiyorum. Karar veremedim.
Bana göster tamam mı önceden?
Tamam. Ama senden şimdi bir fikir alacağım bunu kapattın.
Tamam. Dolayısıyla şu an çok mutlu değiliz.
Yok, sadece birazcık kulağım kanadı. Onun haricinde problem yok ama. Yani ters yattım, yatmaya alışıyorum.
Hadi bakalım.
Hala yiyorum. Hadi bakalım, bütün şey tabularımı yıkacağım kardeşim.
Aynen. Yüzümüzün diğer tarafını da eşitleyeceğiz bu şekilde.
Aynen şöyle olduk çünkü yani şöyle yatıyoruz. İnşallah burası da şöyle olacak.
Aynen. <laughs>
Şey diyorum sanki burası böyle de. <laughs>
Arkadaşlar Merve az önce bana diyor ki şu an hani acı çekiyor ya kulağından. Gel diyor birkaç tane daha <laughs> deldirelim.
Ben de şey yapacağım. Beraber yapacağız. Anca beraber kanca beraber. Burası zaten acıyor. Buranın üstüne yatamıyorum. Şuraya bir iki tane çatlatsak. Şuraya bir tane patlatsak. Şuraya bir tane daha zırtlatsak. <laughs> Tek seferde. Sen var ya şu anda şu an gitmezsem şerefsiz.
E gidelim hadi.
Gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Şu an açık mıdır?
Açık.
Hadi gidelim. Hayatımda ilk defa spontane bir şey yapıyorum. Hadi kalk.
Kaç tane daha deldirmeyi düşünüyorsun? Parmaklarıyla sayıyor. Ben de bir tane şurada bir tane yaptırabilirim. Şurayı.
Hı hı.
İçeride ya zaten çok sıkıntı yaşatmaz.
E zaten acısını yaşıyoruz.
Parayı satacak yer arıyorlar diyor.
Hadi hemen şunu yapalım, bunu yapalım.
Şey, dur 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 bir dakika. Biz zaten Çağla'yla şöyle şurada bir ötelenmişiz. Bizi böyle bir ötelemişler bak.
Ha.
Biz burada köşelerde. Onlar orada böyle.
A- asıl biz ötelendik ya.
Biz ötelendik ya.
Biz fakirler.
Çenen kapanmadı kız oturduğundan beri.
Bak bu kişi
Bu.
Hı.
çift rakamlı, hatta üç rakamlı bir aboneye sahip.
Üçümüzü toplasan biri etmiyor.
Ah.
Bak şimdi aynen.
Kız kazancımızı öyle sancak.
Aşk olsun.
Bu desem bir milyona zaten dayadı.
Ne?
Üçümüzü toplasan bir tanesi etmiyor.
kırk bin,
Bir, bir, bir.
bin, otuz bin.
İşte
Çok pardon.
Bir bin ama.
diyorum ya, üçümüzü topla bir tane bundan etmiyor.
Benim, benim toplamasan.
Gerçekten öyle. Harbiden öyle.
Aşk olsun ya. Niye böyle diyorsunuz arkadaşlar?
Benim bunlar neden bizde takılıyor?
Aa.
Ama bir şey diyeceğim. Ben de ne buldunuz?
<laughs>
Neden ben?
Hadi bu bu çocukluktan ekür hadi.
Yani
Ben Gümbürtü'den geldim. Yoksa benimle işi olmazdı yani.
Şey diyormuş, sevap işliyorum.
<laughs>
Youtuberlar aboneye göre arkadaş oluyordu.
Ben de öyle duydum.
şey pardon, biz YouTuber'dan önce insanız kardeş.
Bunlar iyi çıktı.
<laughs>
Bunlar iyi çıktı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. İkiniz de insanları süzerek konuşuyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim yalnız. En çok bizim video çekmemiz gerekirken bir tek ikisi de kamera olması.
Ben de açayım bari.
Kardeşim biz işimiz için zaten bu noktadayız.
Bu yüzden yükseldik canım.
<laughs>
Çirkeflikleri görüyorsun değil mi?
Ben yorum yap.
Çirkeflikleri görüyorsun
Ben?
Yakalayamadım.
değil mi?
Hoş geldin kardeşim, hoş
Söyle bir daha söyle.
Bir sarı dolar yiyek.
geldin.
Abone sayısına göre böyle terbiyesizlik artıyor.
Paramız böyle nankörler işte.
Bak ya.
Ben kaç kere telif yedim, kaç kere sarı dolar
Tabii.
Hem de
yedim.
Artıyor.
pazar videosunu.
Ne terbiyesizliğimizi gördün.
Sorma ya. En çok izlenen videolarımda.
Terbiyesizlik artıyor. Bir abone bir terbiyesizlik.
Ha?
Atıyorsunuz kumbaraya.
Çenen tık etti kız az önce.
Galiba.
Nasıl pazar lan o öyle?
Müzik var. Benim altyapıya koyduğum müzik.
Yapma. Yapma.
Oh, yapma.
Dişlerini mi şey yapıyor?
Ay çenesini kıtlat. Biz bir piercing yaptırıp geliyoruz.
Hadi bye.
Haydi bye.
<laughs> Aman bunlar ne anlar be? Anlamazlar.
Biz yine iki deli yürek gidiyoruz. <laughs>
Ve yine iki farklı. <laughs> Çıldıracağım.
Bize bir tane yetmedi. Dört tane daha deldirecek Merve.
Ya ben dedim ki acısı bir kere de gitsin artık, yapacak bir şey yok.
Vallahi bilmiyorum. Gidiyoruz. Aydın'a soracağız şimdi. Olur der mi? Şu anda iki tane acı çekiyorum. Bir üçüncüyü daha kaldırırım gibi geliyor bana. Ay kolum. Ne oldu?
Çekemedin mi?
Çektim. Şey diyorum ya. Şu an zaten iki tane acıyor ya.
Hı hı.
Bir üçüncüyü daha kaldırabilirim gibi geliyor bana.
Bence daha da fazla kaldırabilirsin. Buradan
Zaten şimdi iki tane acıyor ya. Ben hangisi acıyor anlamıyorum. Sadece bir tane acı var yani. Allah'ım.
sevebilir miyim? Ay kurban olurum sana. Ay dur dur şunu bir atayım arkama gel.
Allah'ım şunun güzelliğine bak. Negatif kapalıydı arkadaşlar. O yüzden <laughs> deldiremedik. Para çektiğimizle kaldık. Geri dönüyoruz şimdi. Merve ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Hangi konuda?
Belki işarettir bu. Yaptırmayın mı demek istiyor.
Kapalı.
Kapalı. O kadar para çektik falan ama kapalıydı, yaptıramadık.
Yaptıramadık. Bir de böyle gidince üzüldüm. Aa falan olduk böyle.
O yüzden bence bu işaret.
Bence de şahise. Ben bunu bir işaret olarak algılamıyorum. <laughs> Yaptıracağım.
Ben algılıyorum. Yani şu an değil en azından. Eve geldim. Video editleyeceğim. Yoruldum. Gözlerimin altını görüyor musunuz? Maskara akmış hep. Bir tane maskara deniyorum da size göstermek için. Çok üzüldüm. Ve bunu ikinciye kullanıyorum. İlkinde de aynı sorunu yaşadım. Şimdi de aynı sorunu yaşıyorum. Gözlerimin altını hep gün sonunda kapkara yapıyor. Böyle bir performans beklemiyordum. Gerçekten üzüldüm. Bir de waterproof bir maskara. Makyaj videosu çekeceğim yeni ürünlerle. Orada detaylı bahsederim zaten size de. Bu ne? Bu ne Allah aşkına? Ay şu implant olayı bugün canımı çok sıktı ya. on üç bin beş yüz ne arkadaşlar? İki tane implant ağlayacağım. Birazcık pahalı geldi bana. Yani bilmiyorum o yüzden. on üç bin lira zaten şu an veremem yani öyle bir şey. Bu durum beni üzdü. Tekrar size soracağım. Hem daha uygun hem iyi bir yer e, bakacağım. Aranızda yaptıranlarınız varsa yeni. Vallahi yazın aşağıya. Ay, ters bir hareket yaptım galiba ya. Bileğim ağrıyor. Çıtlıyor. Bir şeyler oluyor. Günaydın. Biz ölüyoruz. Pilates'e gidiyoruz. Merve de yürüyormuş. O yürüyerek geleceğim dedi. Biz hiç yürüyemeyiz yani. <laughs> Kimse kusura bakmasın.
Şu grup dersi olduğu için zamanımız yenmesin diye atıyorum ben burada yer değiştirirken sana da söylediğim yerleri orada değiştirmen lazım.
Öykü gel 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 gel. Biz şimdi spordan çıktık. Hatta buranın karşısında market vardı. Marketten alışveriş yaptık. Merve bayağı güzel çekti bizim alışveriş sahnelerini.
Bayağı. Arkadaşlar onu izleyeceksiniz benden.
Şimdi dönüyoruz artık.
Ve az önce kulağımı şuraya taktım. Ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi.
Büyük bir, küçük bir kalp krizi geçirdi Merve orada.
<laughs>
Biz şimdi geldik. Arabayı da park ettik. Mervoş'la.
Üşümesinler diye şey takmışlar kız. Yedirmişler bunları.
<laughs> Neyleri?
Dubaları görmedin mi?
Hayır. Çok tatlı. Şimdi eczaneye gideceğiz. Oradan kulaklarımız için batikon ve fusidin falan alacağız.
Ya ama var ya çok soğuk.
Evet, bayağı soğuk. Vallahi ben birkaç gün evden çıkmamayı düşünüyorum. Sonumuz hayır olsun diyorum arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum vallahi ya. Birazcık tırsıyorum gerçekten.
Tüp bitti.
Evet. Gerçekten tüp bitti bu arada. Yemek yapıyorduk. Dedim hani tarhana yapayım, bağışıklığımızı güçlendirsin.
Yemeğim ocakta kaldı kız. Geldi Aygaz.
Vallahi geldi mi?
Abi burası.
Abi burası.
Tüpçü abi.
Vallahi.
Aygaz abi.
Bağırma aşkım.
Aksiyon olsun.
Ama o değil ki. Aa o.
O Aygaz.
Evet doğru. Yanına da böyle makarna yapacaktık. Zaten ıspanağımız vardı falan filan. Tüp bitti. Tam yaparken tüp bitti yani. Makarna öyle kaldı. Tarhana Allah'tan olmuştu. Ama makarna şu an sıcak suda ne olacak acaba?
Mındar oldu, mındar oldu. Mem ocakta kaldı. Makarna mındar oldu. Mındar oldu, mındar oldu, mındar oldu.
Vallahi mındar olacak galiba. Ay ben yine kızardım, yanaklarıma bakın. Al al. Tırnaklarımı kestim iyice. Kırmızı oje sürdüm bir de. Hmm, güzel oldu ya böyle de.
Aygazcı kaçtı, bulamadım.
Sevdim. Hmm, vallahi kaldık böyle. Bir de bunları çıkartmamız gerekiyor. Tüpü takabilmek için dolabın altından bunları çıkartmamız gerekiyor. Bakın böyle tarhana yaptım. Çok güzel. Makarnalar böyle kaldı. Pişmiş bile olabilir biliyor musun makarnalar?
Onu ısıtı olur kendini yapamam.
Ama böyle güzel soslu falan yapacaktım. Şu an sos yapabilecek durumda değiliz.
Selam. <laughs> Videoyu kapatmaya geldim. Maalesef ki videoyu çekmeyi bırakmışım. Yani o son gördüğünüz yerden sonra bir şey çekmemişim. Neden böyle bir şey yaptığıma dair inanın hiçbir fikrim yok. Ama işte bu virüs mevzuları birazcık bizi sıkıntıya soktuğu için herhalde bilmiyorum. O gün bir şey mi duydum, bir şey mi okudum. Hiçbir fikrim yok. Tahmin edersiniz ki izlediğiniz vlog bugün çekilmedi. Bahsedilen virüs daha yeni açıklanmıştı o dönemlerde. O yüzden ülkemizdeki ciddiyeti de çok yaygın değildi. Biz o kadar bilinçli değildik. Yani kendi adıma konuşayım hiç yoktan. Ben açık konuşmak gerekirse o kadar bilinçli değildim. O yüzden dişçi randevuma da gittim, pilates randevuma da gittim. Tabii yine bu olayı bildiğim için çok fazla insanlarla aynı ortama girmemeye özen gösterdim. Aracımla gidip geliyordum vesaire ama yine de yani çıkmamak lazımdı. Ama bize hani evden çıkmayın fikri daha o kadar aşılanmamıştı o zaman. Dediğim gibi ben de çok bilinçli değildim. Gitmiş bulundum, çıkmış bulundum, çekmiş bulundum size. O yüzden de editleyip paylaşmak istedim ki evde izleyecek bir şey olsun sizlere de. Günlerdir evdeyim. Evden dışarı çıkmıyorum. Hiçbir arkadaşımla görüşmüyorum. Ailemle görüşmüyorum. Sadece telefondan FaceTime falan görüşüyoruz. Yemeklerimi evde yapıyorum. Sürekli etrafı silip süpürüyorum. Çamaşırlarımı altmış derecede en az yıkıyorum. Yani hijyene önem veriyorum. Tabii çok paranoyaklaşmamak da lazım. Sonuçta evinizin içinde size birden virüs gelemez. O yüzden sürekli evinizde ellerinizi yıkamayın. Çünkü sonra kuruyacaktır elleriniz. Kargo geldiyse kargoyu alırken ben mesela plastik eldivenlerim var. Plastik eldivenlerimi takıp kargomu öyle alıyorum. Sonra üstüne dezenfektan sıkıyorum. Paketlerini falan hemen çıkarıp çöpe atıyorum. Sonra üstüne tekrar dezenfektan sıkıyorum. Bu şekilde gelen kargoları da alıyorum. Onun dışında evin içinde zaten size bir virüs bulaşma olasılığı bence yok. Yani şimdi yanlış bilgi de vermeyeyim. Herkes bir şey söylüyor gerçekten. Biri diyor ki eldiven takın gezin. Biri diyor ki maske takın. Biri diyor ki maske takmayın. Biri diyor ki gargara yapın. Biri diyor yapmayın. Yani o kadar çok bilgi kalabalıklığı var ki hangisi doğru hangisi yanlış insan seçemiyor gerçekten. Mesela ben birçok yerde gargara yapılmasını duydum ama gelen yorumlarda da gördüm. Bazı haberlerde de gördüm. Gargara yapmayın diyor. Yani hangisine inanacağını insan şaşırıyor gerçekten. O yüzden çok fazla paranoyaklaşmadan dediğim gibi temiz olun. Temiz olun yani. Çok fazla dışarı çıkmamaya, toplu alanlarda bulunmamaya çalışın. Elbette biliyorum işe gidenleriniz var, çalışanlarınız var. Cansu'yu biliyorsunuz. O da işe gitmek durumunda ve çok üzülüyorum gerçekten. Herkes aynı şartlara sahip değil maalesef ki. Ama olabildiğince dikkat etmeye özen göstermemiz gerekiyor. Hastaysak kesinlikle maske takmamız gerekiyor. Öksürüp hapşıracaksak böyle hapşırın diyorlar ama mesela benim aklıma bu gelmiyor. Bu kolayıma gelmiyor. Ben direkt böyle içime hapşırıyorum. Şu şekilde yapıp içime doğru hapşırıyorum. Bu bana daha kolay geliyor. Dediğim gibi yani bundan önceki vlog bu vlogtan bir gün önce çekilmişti zaten. Yine yakın zamanlardaydı. O vlogun altına da geldi çünkü korona var siz niye geziyorsunuz falan diye. Yeni çekilen bir video değil arkadaşlar dediğim gibi. O dönemde çoğu insan bilinçli değildi bu kadar. Yani yapmış bulundum, gitmiş bulundum dediğim gibi yapacak bir şey yok. Artık olumlu güzel bir haber alana kadar Evdeyim. Evden çıkmayacağım ve evdeyken size bol bol video çekmeyi düşünüyorum. Belki evde egzersiz yapabiliriz, yemek yapabiliriz, temizlik yapabiliriz, makyaj yapabiliriz. Ee, onun yanı sıra I G T V'ye de makyaj videoları çekmeye devam edeceğim. Böyle gelen D M'lerden anladığım kadarıyla zaten bu yönde bir talebiniz var. Bu beni çok mutlu ediyor. Birazcık sizi eğlendirebiliyorsam, yüzünüzde tebessüm oluşturabiliyorsam, kafanızı dağıtabiliyorsam ne mutlu bana. Ben de sizin gibi sürekli zaten YouTube izliyorum. O yüzden aktif olmaya çalışıyorum. Sevdiğim YouTuber'lar da aktif olsun <laughs> istiyorum sizin gibi. Neyse, videoyu kapatmaya geldim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi <clears throat> bu arada bol bol sıvı tüketmeyi unutmayın. Sağlıklı besinler tüketin. Meyvenizi, C vitamininizi eksik etmeyin diyorum ve su içeyim. Hmm. Hadi siz de için. Hadi hadi kalk al. Kalk al suyunu. Sen de iç hadi. Hmm. Heh, ne diyordum? Öyle işte. Umarım bu süreci çok paranoyaklaşmadan atlatabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen eksik etmeyin. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrardan çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.